Zeynep Tecer ne tarafa alındı acaba? Ben eşiyim.
Bakıyorum hemen.
Güller ve Günahlar yeni bölümde neler olacak?
Zeynep oluyor mu? Zeynep diziden ayrılıyor mu?
Serhat ve Zeynep evliliğinden sonra neler yaşanacak? Azra ve Mustafa'yı bekleyen tehlikeli olaylar ne? Cihan ile Ebru arasında neler yaşanacak? Güller ve Günahlar dizisinden kimler ayrılıyor? Güller ve Günahlar dizisine kimler katılıyor? Güller ve Günahlar dizimiz sezon sonunda final mi yapıyor? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce Zeynep'in ölmesini istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Zeynep'in Güller ve Günahlar dizimizden ayrılmasını istemiyor. Öncelikle videomuza kötü bir haberle başlıyoruz. Güller ve Günahlar başladığı günden itibaren adından söz ettiriyor.
Dizi yayınlandı.
Cumartesi akşamlarına damga vurmaya devam ediyor. Güller ve Günahlar bu sezona yeni başlayan diziler arasında olmasına rağmen, aldığı izlenme oranlarıyla kendi rekorlarını kırmaya devam ediyor. Ayrıca bu sezonun en çok izlenen dizileri arasında yer alıyor. Geçtiğimiz haftalarda dizimizin reytingleri 9 puan bandına kadar yaklaşmıştı. Ama yayınlanan son bölümde dizimizin reytingleri düştü. Güller ve Günahlar ayrıca sosyal medyanın da en çok konuşulan dizilerinden birisi. Son yayınlanan 11. bölümde Güller ve Günahlar, 8.52 puan alarak cumartesi akşamının en çok izlenen dizisi oldu. Ayrıca haftanın en çok izlenen dizileri arasında da yer aldı. Güller ve Günahlar dizisinin zirvede olmasını ve uzun yıllar sürmesini isteyenler beğenerek destek verebilir. Geçtiğimiz analiz videolarımızda söylediklerimiz bir bir gerçekleşti. Serhat ve Zeynep'in evlendiğini gördük. Serhat son anda nikaha yetişti. Zaten böyle bir durumun gerçekleşeceğini sizlere söylemiştik. Sonrasında, bu evlilik haberi herkesçe duyuldukça Zeynep ve Serhat için çok kötü olaylar yaşanacak. Bir tarafta Berrak'ın, diğer tarafta Zeynep'in ailesinin yapacakları kötü olayların kapıda olduğunu gösteriyor. Özellikle Berrak ve Tibet'in birlikte hareket ederek büyük darbeler vurmak istemesi olayları çok kötü bir noktaya taşıyacak. Gelelim herkesin merak ettiği asıl soruya.
Zeynep oluyor mu?
Zeynep Güller ve Günahlar dizimizden ayrılıyor mu? Mustafa'nın Azra'ya yardım etmesiyle birlikte çok farklı olayların geliştiğini gördük. Ve babasını kaybeden çocuk ile Mustafa'nın karşılaşmasından sonra bıçak çekildi. Zeynep kardeşini korumaya çalışırken korkunç bir olay yaşadı ve bıçaklandı. Bu olaydan sonra Zeynep'e ne olacağı büyük bir merak konusu. Zeynep yoğun bakıma kaldırılacak ama kesinlikle ölmeyecek.
Dizimizden ayrılmayacak.
Zeynep ile ilgili sürpriz olaylar gerçekleşecek. Zeynep'in içinde bulunduğu bu kötü durum Serhat'ı derinden etkileyecek. Çünkü Serhat, Zeynep'i kaybetme duygusunu hissedecek. Yeni bölümlerde ikili arasında güzel olaylar yaşanacak ve Serhat ona gerçekten aşık olacak. Güller ve Günahlar'ın son bölümlerinde önemli bir olay olmuştu. Tibet'in aslında Kader'in gerçek babası olmadığını gördük. Bu sadece onun oynadığı bir oyundu. Kader'in gerçek babasının kim olduğu ise bir gizem olarak kalıyor. Güller ve Günahlar'ın son bölümlerinde Berrak'ın Tibet üzerinden kurduğu plan, onu baba gibi gösterdi. Ama öyle değil. Dizimizin yeni bölümlerinde Kader'in gerçek babası ortaya çıkacak. Kader'in gerçek babasının Can olduğu söyleniyor. Bununla ilgili pek çok paylaşım yapılıyor. Büyük ihtimalle Kader'in gerçek babası Can çıkmayabilir. Çok farklı bir karakter çıkabilir ya da dizimize yepyeni bir isim katılabilir. Ama eğer Can gerçek baba çıkarsa, Serhat ve Can arasında bugüne kadarki en büyük savaş başlayacak. Cihan ve Tibet arasındaki işbirliği devam ediyor. Son olarak, kırmızı bültenle aranan kişileri kendi otellerine kadar soktu. Yeni bölümlerde Serhat'ın başı bu yüzden büyük belaya girecek ve hapse girmeyle yüzleşecek ama kurtulacak. Cihan'ın yaptıkları da ortaya çıkacak. Bu gerçekler ortaya çıktıktan sonra Cihan ile Serhat arasında nahoş olaylar yaşanacak ve Cihan'ı evden kovacak. Bu darbeden sonra Cihan, Serhat'ın işini bitirmek için çeşitli oyunlar oynayacak ve Tibet'in yanında duracak. Tibet ve Cihan ittifakının ardından Serhat ve sevdiklerinin başına çok kötü şeyler gelecek. Güller ve Günahlar bu hafta harika bir bölümle ekranlara dönüyor. Bu haftaki bölümde Zeynep'in başına gelen kötü olaylar, hikayenin gidişatını tamamen değiştirecek. Diğer tarafta ise Serhat ile Tibet'in sık sık karşı karşıya gelmesi olayların daha da kötüleşmesine neden olacak. Berrak'ın İlkim ve Hayal üzerinden kurduğu plan sonrası Serhat köşeye sıkışacak. İlkim ve Hayal uzun bir süre sonra Berrak'ın tarafına geçecekler. Ancak Berrak'ın yaptıkları ortaya çıktıktan sonra ondan tekrar uzak duracaklar. Zeynep'in başına gelen olaylardan sonra Serhat ilk başta kendisini suçlayacak. Daha sonra evliliği gerçekleştirmek için harekete geçecek. Herkese ve her şeye rağmen Kader'i alıp Zeynep ile evlenmek isteyecek. Bu süreçte yine başlarına çok kötü olaylar gelecek. Bu ve benzeri daha fazla video istiyorsanız abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.